Merhabalar arkadaşlar, tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, başlıkta da gördüğünüz gibi doğum oldu arkadaşlar. Balığımız yeni gelenlerden doğuranlar oldu. Şimdi onları göstereceğim. Lütfen maşallah deyin, gerçekten çok korkuyorum nazardan. Hani e, hiçbir şey olmaz, nazardan gider balıklar, sebepsiz yere Allah göstermesin. O yüzden korkarak bakıyorum. Şimdi dostlar, dün ben size böyle geldim, video çektim çektim, buraya geldim. Buraya geldim de videoda da söylemiştim. Bir önceki videomu izleyip görebilirsiniz zaten. E, bu balık dedim hani karnı bayağı dolmuş, doğuracak bu. Hatta videoyu kapattıktan sonra dedim ki bu bayağı bir inceledim. Ha dedim bu sabah kesin doğuracak. Yani mutlaka dedim sabaha ben bunları da yavru göreceğim içinde. E, sabah akşam dedim bırakmak üzere, öyle de oldu. Çok güzel oldu bu arada. Bir, bir sürü yavrusu var. Valla mutlu olduğum nokta şu. E, tahminlerim hep tutuyor. E, tabii bu sallamasyon bir şey değil. Yani kafadan atıp ya şöyle olsa şu zaman doğurur deyip sallamıyorum. Onun bir belli bir artık göze aşinalığı oluyor. Besleye besleye. Tabii bunu nasıl yaptığımı, bunu nereden anladığımı da çektiğim bir video var. Onu izleyebilirsiniz. Spermini ilk almış lepistes nasıl oluyor? Hamile lepistes nasıl oluyor? Doğumuna saatler kala, doğumuna günler kala lepistes nasıl görünüyor? Tek tek bu bölmelerden anlattığım bir videom var kanalımda. Hatta şuraya belki eklerim, hani uğraşırsam, e, bulabilirsem şeyi, etiket kart kısmını. Belki de unuturum şu an, <laughs> montajda hatırlamaya çalışırım. Dostlar şimdi e, hem size bir balık göstereyim, ben doğum oldu, onun haberini vereyim. Hem de şöyle kanalımızda yine son nokta, son durum güncellemesi olsun. Şimdi salondaki balıklara doğrayacağız. Hemen şöyle bir baştan tekrar tekrar bakalım. Şu sarılamamızı kapatalım ki bizi balıklarımızın rengini daha rahat görebilirim. Şöyle şu ışığımızı alıp şuradan bakalım. Evet, burada yine bizim ihtiyar emektarımız var. Dünkü gibi zaten her şey. Burada her şey güzel. Burada da doğumlar var. Mesela bakın şunlar doğuracak. Birkaç günleri var daha. Burada öyle hemen acilen doğuracak balık var mı ona bakıyorum. Şu en acil bu ama bunun daha günü var. Başka da burası zaten alttan gelen gönderim bekleyenlere hazırladığım dişiler var arkadaşlar burada. Onlar bekliyor. Buraya bakalım. Burada da yine günü var bunların arkadaşlar. Daha burada da acil doğumlar yok. Bunlar çünkü hepsi doğurdular. Sırasını sağladı. Şu var arkadaşlar. Bu doğurmak üzere, onu söyleyeyim. Bunun iki üç günü var hemen hemen. Doğurdu doğuracak. Zaten hal, hal ve hareketlerinden de belli. Balık moliye dönmüş yani, görüyor musunuz? Yani şu koyluk sizi yanıltmasın. Bazı balıklarda kalıtsal olabiliyor karnındaki koyluk. O yüzden karnı koyu. Aa, balığımın gözlerini gördüm, yavrularını gördüm. Aa, doğuracak demeyin. Koyluk ekstradan da şu şişlik ve karelenme var ya karnındaki. Hatta şöyle yaklaştırayım sizler için. Şu şekillenme var ya, o lazım bize. Olduktan sonra da zaten doğumlar kapıda. Burada da bizim yine damızlıklarımız, yavrularımız, erkeklerden sperm almayı bekleyen ve büyümeye çalışan yavrularımız var.
Hemen buraya gelelim. Burada da yine arkadaşlar aynısı gibi. Burada doğumlar oldu bu arada. Hatta şöyle beraber yüzüyorlar. Bilmiyorum görünecek mi? Benim ayağım falan yansıyor camdan. Hatta şurada da yavruları şöyle göstereyim size arkadaşlar. Burada yeni doğumlar oldu. Bayağı da kalabalık, arkalarda da var. Her yerde yavru görüyorum. Çok güzel. Burada e, bir abimiz, artık yaşını falan <laughs> bilmiyorum, abimiz diye hitap edeceğim. E, diskusun siyah fonunu sök, strese girmesin dedi. Ya zaten tek başına olduğu için illaki bir stres de. E, çok öyle bir sabit kalıp kötü bir hareketi yok. Hani gayet aktif. Bazen cama geliyor gidiyor, böyle bir yüz hani yaklaşıyor. Hareketlerinden iyi olduğunu düşünüyorum. Ama tabii e, diskusla alakalı bir şey bilmediğim için hiçbir fikrim yok. Ama dediğim gibi bu diskus burada olmaz. Bunun çözümünü bulacağım arkadaşlar. Öyle de hemen bir anda olmuyor maalesef. Hemen bunun siyah fonunu söktüm arkadaşlar. Şöylece duruyor. Çünkü kendini strese sokup karartıyormuş siyah fon olduğu zaman. Öyle bir yorum okudum. Hemen de gereğini yapmayı düşündüm. Şöyle yine bunlardan. Bunların tanıtım videosu gelecek dostlar, onu da söyleyeyim. Bunları da göstereyim. Burada yine karnı doluyor bu dişlerin. Doğuracaklar bunlar da ama daha var günleri. Bir hayli de var. Evet, gelelim doğum olan tanka. Şöyle şu balığı bir göstereyim hemen size. Bunun baba mükemmel görünüyor arkadaşlar. Şu dış filtreden ve kök biraz çökmüş, ondan göremeyeceğiz gibi ama şöyle yapalım. Hatta sizin için şöyle bir de yakınlaştırayım o balığı. Evet, bunun dişisinin karnı doluydu ki hala dolu gibi duruyor şurada. Evet, biraz daha yavru var gibi karnında. Evet var. Doğum devam ediyor hala belli ki. Burada da bir sürü yavru var. Oo maşallah ya. Şöyle mi görünür? Nasıl görünür? Şöyle daha net görünür. Arkadaşlar hareket ettiğim anda her yerden yavru fışkırıyor maşallah. Çok iyi. Güzel. Bu kökümüz de gördüğünüz gibi çökmeye başlamış. Artık yavaş yavaş aşağı doğru iniyor. Rafya yerine sadece kök kullanmayı düşünüyorum yakın zamanda. Kökleri de devam edeceğim, getireceğim arkadaşlar. Diğer kalan kökleri de. Çok güzel görüntüler olacak. Evet, bir bitkili akvaryum olmayacak tabii ki ama e, en azından köklü bir akvaryum olacak. Tropikal bir görüntü yakalamaya çalışacağım. Bu balıklarımız da yine yavrularıyla beraber mutlu mesut yaşamaya devam ediyorlar. Ama bunlar da şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bunlara bir dip çekim yaptım ama algler oluşmuş. Bunların sularına tekrardan müdahale edeceğim. Dediğim gibi bakteri oluşumunu yavaş yavaş oturtmaya başladık. Hala da işlemlerimiz devam ediyor. Bunların sularına acilen müdahale etmem lazım. Çünkü gördüğünüz gibi dip çekim yapmama rağmen böyle bazen algler oluşabiliyor. Hemen bunlara bir su değişimi, hemen bir müdahale. Hatta bunlara da aynı şekilde yapmam gerekiyor.
Burada da yine fil kulaklarımız var arkadaşlar. Daha doğrusu red değil, big ear'larımız var, ribbonlar. Dişimiz herhalde doğum yapacak. Karnı bayağı dolu. Köşelere çekilmiş. Durumlar güzel. Bunlarda zaten yavru var. Hatta doğum yapmış. Şöyle bakayım, çok küçük yavrular görüyorum arada. Muhtemelen doğum yapmış olabilir. Burada bunlarla gelen su mercimekleri bu camdan bu akvaryuma güneş yansıdığı için büyümeye başlamış. İlk defa su mercimeği büyütmeyi başardım herhalde. Tek tük görüyordum. Aralarından çıkmış, artık büyümeye başlamışlar. Bu da güzel haber. Çünkü pencereden hemen buraya güneş geliyor. Çok da güzel görüntüler oluşuyor bu akvaryumumuzda. Burada bizim suyumuz dinleniyor arkadaşlar. Buraya su, din-, su dinlendirmeye bıraktım. Konuşamadım. Salondaki akvaryumlara bir bakalım hemen hep beraber. Salondaki tankımıza bakalım. Hay maşallah. Canavar bunlar arkadaşlar, canavar. Görüyor musunuz? Kıpır kıpırlar, yavrular yeni doğmuşlar. Yani doğmuşlar var, büyümüşler var. Oo, süper görünüyorlar. Bunlara hiç müdahale etmiyorum. Burada var ya, o kadar güzel gelişiyorlar ki. Şöyle koyalım da netlemeye çalışayım. Burada da her şey yolunda görünüyor. Yani şu hareketliliğe bakar mısınız? İşte gerçekten çok iyi maşallahları var. Bir sürü de yeni doğmuş yavruları var yanında. Oh, yememişler de. Hatırlıyorsunuz bunlar yavrularını yiyordu kırmızılar ama alıştırmıştım ben onları. Şu an iyice alışmışlar artık. Hiç yavru yeme diye bir olayın adı bile yok. Bir sürü yavrular yanlarında duruyor. Evet, burada da durumlar çok iyi. Şimdi hemen bir diğerlerine geçelim. Moskovlara geçelim dostlar. Bu Moskovlarda bir sürü doğumlar, o bayağı doğumlar olmuş yine. Tekrar tekrar doğmuşlar. Maşallah size ya. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama şuralarda her yerde yavru kaynıyor. Yani üf, inanılmaz doğumlar olmuş. Gerçekten onlarca görüyorum her yerde şu an kımıl kımıl. Çok güzel. Evet, bunlarda da durum gayet güzel arkadaşlar. Yine balıklarımızın sağlığı yerinde şükür. E şimdi arkadan da ışık geldiği için çok netleyemiyor bunların rengini. Ama bunlar biliyorsunuz o mavilikleri muhteşem mavi bunlar. Daha yeni yeni de kuyruk açıp yeni yeni kaplanıyor renkleri. Daha tam renklenmiş de değiller. Şöyle de göstereyim de renklerini sizlere. Görüyor musunuz? Daha bunlar tamamıyla renk alacaklar. Kaplanacaklar. Çok koyu olacaklar. Çok güzeller. Yani gerçekten şu emeğimizin karşılığını fazlasıyla veren balıklarımızdan bir tanesi de bunlar. Gayet güzeller.
Şöyle bakalım, başka karnı dolu. O hepsinin karnı dolu. Bak mesela şu saatler kala doğuracak arkadaşlar. Hatta onu ayırsam mı diyeceğim ama bunlar da yavru yeme olayı olmadığı için hiç uğraşmayacağım. Hani içlerinde şu balık saatler kala doğuracak. Yani şu balığın saati var ya. Bir türlü de gör- görüntülemiş. Şunun saati var. Bakın karnı ne kadar kareleşmiş, görüyor musunuz? Yani şu an belki de doğumu çoktan başlamıştır. Bunlar da durum bu şekilde. Şunun görüyor <laughs> yani anladınız mı? Saatler kala böyle oluyor işte balık. Yani doğum yapacak balık ki bunun ilk doğumu olacak büyük ihtimalle, öyle hatırlıyorum ben. İşte böyle görünüyorlar. Burada da durumlar gayet iyi arkadaşlar. Doğanlar, burada boylanmaya çalışanlar, boylanıp aşağı inip yüzenler. Her şey yolunda maşallah. Kıpır kıpırlar. Hemen şimdi top sword'lara geçelim. Onları da göstereyim sizlere. Burada da top sword'larımız var arkadaşlar. Yavrularını görüyorsunuz. Bu bir metrelik akvaryum tamamıyla bunlara ait. Burada çoğalacaklar, boylanacaklar. Üremeye devam edecekler. Her şey yolunda görünüyor burada da. Buraya bir yine bir aşılama yapmam lazım. Filtrelerini takacağım yine. Dış filtre burayı günlerce çevirecek dostlar. Şöyle bir adi salyangoz da yumurtlamış, güzel. Adi salyangozlar benim her zaman işimi görüyor. Gerçekten ben üresinler diye uğraşıyorum. Millet kurtulmaya çalışıyor. Ben üretmeye <laughs> çalışıyorum onları. Çok işime yarıyor. Şöyle top sword'ları da göstereyim. Şöyle netlemeye çalışacağım. Şöyle bir yakınlaştırıp sizlere çekmeye çalışayım şöyle. Evet, böyle daha iyi sanki. Burada top sword'larımız var. Bunlar da üst yüzgeç diye geçiyor. Top sword'un anlamı üst yüzgeç. Yani kuyruklarının üzerlerindeki mızraksı yapı bunlara isimlerini vermiş. Çok güzeller bu arada. Çok gösteremiyorum sizlere ama gördüğünüz gibi gerçekten çok hoşlar. İki erkek iki dişi var arkadaşlar burada. Dişinin bir tanesi doğurarak gelmişti. Onların yavruları da her yerde geziniyorlar. Hiç, o kadar rahat geziniyorlar ki yavrular. Hani hiç öyle kaçayım saklanayım olayı olmuyor. Çünkü kovalayan kimse yok. Şimdi tekrardan odamıza dönelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar her şey yolunda, şükürler olsun. Köklerimiz geldi. Daha bunları ben şimdi birazdan aşağı inip diğer kalan kökleri de getireceğim. Hatta şu yavruların o nasıl boylanmışlar. Yani görüyor musunuz? Balık alıp yani şu balıklar bana geldiği anda doğurarak gelmişti. Nasıl hızla boylanmışlar. Yani maşallah gerçekten çok iyi şeyler oluyor burada. Ya burada durumlar çok iyi arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Aklınız burada kalmasın. Hani video atamadığım süreçte her şey bu yoluna gidiyor burada. Her neyse çok uzatmayayım.
Arkadaşlar çekilişimiz var, haberiniz olsun. Hani yeni gelenler, video yeni görenler oluyor aranızda. YouTube'da tesadüfen denk gelenler oluyor. Çekilişimiz var kanalımızda. Bir önceki videoyu, ondan önceki videoyu da izlerseniz herhangi birinde de zaten çekilişin olduğunu görürsünüz. Bedava üç kişiye her şey bizden olmak kaydıyla, yani ücretsiz şekilde lepistes, özel tür lepistes göndereceğiz. Kargosu, paketlemesi, her şey bize ait. Haberiniz olsun. O zaman like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Olmasanız da canınız sağ olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.